Herkese yeniden merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilsinizse lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'de yeni çıkan dizilerden biri olan Duy Beni filminin ikinci bölümünün fragmanından yeni görüntüler geldi. Evet arkadaşlar, fragman ikinci bölümünün fragmanı e, birazcık daha da heyecanlı geliyor. Acaba ne olacak? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Öyleyse kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.